Mega Kids'e hoş geldiniz. Yepyeni kitaplarla, yepyeni bir seriyle karşınızdayız. Bugün size Spot karakterini tanıtmak istiyorum. Müthiş sevimli, tatlı mı tatlı, sarı bir golden cinsi köpek. Şimdi şöyle ki Spot karakteri gördüğünüz üzere çok tatlı, sevimli, sarı golden cinsi bir köpek. Bu karakterin yaratılması bin dokuz yüz yetmişlere dayanıyor. Eric Hill tarafından karakterize edilmiş, çocukların gelişimine katkı sağlayan bu sarı köpek tam bir fenomene dönüşmüş durumda. Hemen kitaplarımızın da içini açalım. Spot böyle dediğim gibi sarı bir köpek. Hemen şuralarda görebiliyorsunuz. sıfır üç yaş grubunun kahramanı, inanılmaz yetenekli, inanılmaz sevimli. Şöyle. Bu serinin aslında ilk kitabı şu. Where is Spot kitabı. Where is Spot kitabının en önemli ayrıntısı, hemen sayfanın içinde açalım, şu kapakçıkların olması. Bu Spot karakteriyle sıfır yaştan, yani doğduğu andan itibaren üç yaşına kadar çocuklarınızı büyütebilirsiniz. Birbirinden çeşitli kitapları mevcut. Şu elimde gördüğünüz de Where is Spot kitabı serinin ilk kitabı, ilk başlangıç kitabı. Eric Hill karakteri aslında çocuğu için tasarlamış gibi düşünebiliriz. Ve şöyle kitabı başlıyor. İçerisine küçük kapakçıklar ekliyor ve altında farklı karakterleri buluyor. Peki bu kapakçıklar, yani lifty flap dediğimiz bu kapakçıklar neden önemli? Bu kapakçıklar çocukların ince motor becerileri, el-göz koordinasyonu için çok çok önemli. Bu hareketleri yaparak parmaklarının gelişimini, ince kaslarının gelişimini destekliyor. Kapağı açarken el ve göz koordinasyonu sağlamış oluyor. Ve her defasında bu kapakçıkların altında bir karakter görmek onu heyecanlandırıyor. Şöyle devam edelim. Bu Spot karakterini bambaşka kitaplarla da keşfetmeye devam edebilirsiniz. Mesela Spot karakteriyle banyoda oynayabilirsiniz. İlk banyo kitabı. Su geçirmez, ıslanmaz. Şöyle sesli. Yine Spot'un hareketli kitabı. Yine ince motor becerileri için en önemli kitaplardan bir tanesi. Burada Spot'la birlikte akvaryuma gidiyorsunuz. Akvaryumda hem denizaltı canlılarını keşfediyorsunuz. Onlar hakkında konuşma imkanı buluyorsunuz. Hem de kitabın hareketli sayfalarıyla siz de kitaba ortak olmuş oluyorsunuz. Çok sevimli. <laughs> Yine Spot'la birlikte ilk deneyimlerinizi yaşayabilirsiniz. Mesela ilk defa hayvanat bahçesine gitmişler. Ve yine kitaptaki kapakçıkları kaldırmayı unutmayın. Veya Spot'la birlikte ilk defa bir doğum günü partisine gidebilirsiniz.
İçindeki metinler kısa ve gayet okunabilir. Şu My Big Book of Spot kitabında da her sayfada Spot'un yerini arayıp buluyorsunuz. Aynı zamanda renklere bölünmüş sayfasıyla da kelimeleri ve kavramları İngilizce olarak öğrenebiliyorsunuz. Özellikle İngilizce öğretmek istiyorsanız başlangıç aşamasında kullanabileceğiniz ilk kelime kitabı olarak düşünebilirsiniz bunu. Aynı zamanda cisimlerin yerlerini göstermesini de isteyebilirsiniz. Veya yine Spot'un bir diğer macerası. Spot'la birlikte gezmeye gidiyoruz. Ve bazı sayfalarda bu şekilde dokun hisset noktaları göreceksiniz. Çok güzel eklentiler olmuş. Her bir kitap formatı farklı. İnce sayfalı olanlar da mevcut. Veya şöyle kalın sayfalı olanlar da mevcut. Ne diğerlerine de bakalım. Mesela Spot'la birlikte ilk defa alışverişe gidiyorsunuz. Bakalım alışverişte neler yapacak. Alışveriş sepetine aldı, yumurtalarını ekliyor, domateslerini ekliyor ve gayet uslu duruyor bu esnada. Ve kolayca alışverişlerini tamamlayıp eve dönüyorlar. Yine burada itfaiyeyi ziyaret ediyorlar. Ve Spot yüzmeyi öğreniyor, havuza gidiyor. Bu tür ilk deneyimleri Spot gibi bir karakterle bağ kurarak öğretmek çok daha keyifli olacaktır diye düşünüyorum. Çok daha kolay atlatılabilir dönemler olur diye düşünüyorum. Her çocuğun hayalidir aslında bir köpeği olsun. Hele bu kadar sevimli, tatlı bir köpeği olsun. Tam bir oyun arkadaşı aslında Spot. Yine kapakçıkları kaldıralım bakalım altında neler varmış. Sayfalarının yerleştirilmesi, kitapların ebatları, boyutları her biri çok keyifli. Çocuğunuzu kitapla tanıştırmak istiyorsanız ilk defa Spot karakterleriyle başlayıp yine Spot'la birlikte büyütüp üç yaşına kadar, dört yaşına kadar tüm kitaplarıyla devam edebilirsiniz. Her biri farklı bir yaş grubuna hitaben yaratılmış kitaplar. Dünyada da altmıştan fazla dile çevrilmiş Spot karakteri. Sanırım Eric Hill'ın çocuğu için yaptığı bu karakter tüm dünya çocuklarına hizmet etmiş diyebiliriz. Yine şu da çok sevimli bir tanesi. Bunun içerisinde yine böyle keçeden yapılmış kapakçıklar mevcut. C E oynayabiliyorsunuz kitapla. Şöyle gösterelim. Her biri birbirinden keyifli, her biri birbirinden değişik. Bu müthiş karakteri siz de mega kids lab nokta com'da bulabilirsiniz. Diğer kitaplarını da keşfedebilirsiniz. Bu benim en sevdiklerimden bir tanesi. Sayfayı böyle karıp farklı farklı karakterler yaratıp üzerine konuşup gülüp eğlenebilirsiniz. Mesela burada Spot'un üst tarafı palyaçoyken alt tarafı da bir kovboy çizmesi giyiyor. <laughs> Acayip bir ikili oldular. Veya bakalım. Ha, şöyle gösterelim. Çok yaratıcı bir kitap. Spot karakteriyle siz de tanışıp çocuklarınızı keyifle bu sevimli köpek eşliğinde büyütebilirsiniz. Spot sizlerle büyümeyi bekliyor. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.